Evet sevgili arkadaşlar, şimdi geldik bakın sayfa altmış sekiz yedinci sorumuza. Şimdi burada diyor ki yedinci soruda Arda diyor Melike'den beş yaş büyük, Derya'dan iki yaş küçüktür. Hemen yazıyorum. Bakın şöyle Arda, Melike ve Derya. Şimdi Arda bakın Melike'den beş yaş büyük. Yani Melike x dersem Arda nedir? X artı beş. Derya'dan iki yaş küçüktür ne demektir? Yani Derya Arda'dan iki yaş büyük demektir. Bakın x artı beş artı iki diyorum. iki bin yirmi yılında üçünün yaşları toplamı elli dört. O zaman ben bu her zaman böyledir. Bakın yani bu olay iki bin yirmi yılında da böyledir. iki bin elli yılında da böyledir. Bu olay hiçbir zaman değişmez. Yani iki bin yirmi yılına göre düşünüyorum. Üçünün yaşları toplamı elli dörtmüş. O zaman topluyorum. Bakın üçünün yaşları toplamını. Kaç oldu? üç x artı on iki eşittir elli dört. Yani üç x eşittir e, kaç oldu? kırk, e, otuz altı mı? Şey otuz altı diyorum. E, kırk iki oldu. Değil mi? kırk iki. X ne geldi? on dört. Şimdi bize neyi soruyor? Arda diyor kaç yılında doğmuştur? Bakın Arda'yı yazıyorum arkadaşlar. iki bin yirmi yılında x artı beş aldım ya. Yani on dört artı beş o da eşittir on dokuz yaşında. Yani kaç yılında doğmuş? iki bin yirmiden on dokuzu çıkartırsak ne olur? iki bin bir yılında doğmuş olur. Yani cevap nedir? Edirne'dir. Tamam, böyle düşüneceksiniz. Geldik şimdi sekizinci sorumuza. Güzel bir soru bu da. Bakın dikkat edin. Şimdi diyor ki Ankara'da diyor yapılacak bir otuz Ağustos Zafer Bayramı için Kızılay Meydanı'nda her yaştan bir kişi yaş sırasına göre en önden arkaya doğru e, şekildeki düzende sıralanıyor. Bakın her yaştan bir kişi sıralanıyor. bir yaşından bir kişi, iki yaşından üç, dört, beş, altı bu şekilde sıralama oluyor. Buna göre diyor bu düzende yapılan bir sırada onuncu sıradakilerin yaş ortalaması kaçtır? Şimdi arkadaşlar onuncu sıradakilerin yaş ortalamasını bulacağım ama önce burada e, bakın yaş problemi içerisinde farklı şeyler gizleyebilir. Mesela ne var burada? Hem ortalama var hem de e, ardışık sayılar mantığı var. Şimdi mesela birinci sırada bir kişi var, doğru mu? Bakın bir. İkinci sırada iki kişi var. Üçüncü sırada üç kişi var. Dördüncü sırada dört kişi var. Beşinci sırada beş kişi var. Ben böyle gidersem o zaman onuncu sırada toplam kaç kişi var? on kişi vardır. Peki ben bunları bir bulmam lazım. Nasıl bulursunuz? Bakın yani yaşlarını onuncu sıradakilerin yaşı kaçtır dediğim zaman istiyorsanız şöyle düşünün. Bakın bir ile ikiyi topluyorum üç. Bakın son sıradaki kişi geliyor. bir, iki, üç topluyorum mesela bakın altı son sıra geliyor. Görüyor musunuz? bir, iki, üç, dördü toplayın mesela on. Son sıra bakın dördüncü sıranın son kişisi geliyor. O zaman ben onuncu sıradaki kişiyi bulurken o zaman şöyle yapacağım. Bakın bir, iki, üç nokta nokta ona kadar toplarsam son sıradaki kişinin yaşını bulurum. Yani on çarpı on bir bölü iki.
Yani elli beş. Bakın demek ki arkadaşlar yani on kişi var ya, onuncu kişi elli beş yaşında. on kişi vardı bu sırada. İstiyorsanız bunu yazabilirsiniz. Yani e, birinci sırasını da bulabiliriz. Yani bu birinci sıra dokuz, hani birden ona kadar gidin ya da işte elli beşten arkadaşlar on çıkartın, kırk beş bir ekleyin, kırk altı, böyle de bulabilirsiniz. Ya da tek tek sayabilirsiniz. Yani birinci sırada kırk altı yaşında var. Son sırasındaki kişi de elli beş yaşında. Peki yaş ortalaması nedir? Yaş toplamı, bakın yaş toplamı bölü kişi sayısı. Peki biz yaş toplamı nasıl buluruz? Ardışık sayı mantığıyla neydi onu da öğreteyim size tekrardan. Orta çarpı terim. Değil mi? Bölü kişi sayısı ne? on. Böyle yazıyorum. Ortada kaç? E, orta nedir? İki sayının ortası ne? Bakın iki, e, birinci sıradakinin yaşı kırk altı, son sıra elli beş topluyorum. kırk altı, elli beş daha. E, yani şöyle kırk altı artı elli beş bölü iki bu orta. Toplam kaç kişi vardı? on kişi vardı. Bölü on diyorum. Bakın onlar birbirini götürdü. Yani o da kaç oldu? yüz bir bölü iki. O da eşittir nedir? elli buçuk olmuş oluyor. İşte bu onuncu sıradakilerin yaş ortalaması, yani cevap nedir? Edirne'dir. Güzel bir soru gençler, dikkat edin. Şimdi geldim dokuzuncu sorumuza. Bakın artık soruların tarzları da değişebiliyor. Çünkü özellikle bu geliştir testlerinde zaten klasik sorular, hazırın testlerinde birazcık daha farklı sorular göreceksiniz. Hiç görmediğiniz, ilk defa göreceğiniz soru tarzları olacak. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar diyor ki aşağıdaki düzende diyor sıfırdan dokuza kadar rakamların bulunduğu bir para kasasının şifre numaratörünün görünümü verilmiştir. Kasa sahibi kasayı açmak istediğinin numaratör üzerindeki sayılara dokunarak şifreyi giriyor. Bu numaratörle ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Neymiş? Numaratör üzerinde bir sayıya bir kez basıldığında sarı. Bakın bir kez basıldığında ne oluyor? Sarı. Daha sonra ne oluyormuş? Ee, iki kez basıldığında kırmızı. İki kez basılırsa kırmızı. Üç kez basıldığında mavi. Üç kez mavi. Ee, ve hiç basılmazsa, yani hiç basılmadığında ne oluyor? Beyaz renk görünüyor değil mi? Beyaz. Şimdi diyor ki numaratöre iki ayrı şifre girildikten sonra numaratördeki bu sayıların farkını alıp merkezindeki dijital göstergede bu sayıyı gösteriyor. Kasa sahibi diyor numaratöre kendi ve eşinin doğum tarihini şifre olarak girdikten sonra numaratörde oluşan şekil yukarıdaki gibidir. Yani numaratörde bakın ne yazıyor? üç yazıyor, doğru mu? Şimdi adam e, kendi eşini ve eşini, yani kendisini ve eşinin e, doğum tarihini giriyor. Buna göre de numaratörde yazan bir sayı var. Şimdi bakalım. Şöyle düşüneceğim ben. Öncelikle burada e, sarı yanan, bakın sarı yanıyorsa altı var değil mi? O zaman bakın bir tane altı var.
Daha sonra kırmızı bakın bir ile dokuz. O zaman ne olmuş? iki tane bir var. iki tane dokuz var. Doğru mu? Mavi bakın arkadaşlar üç, yani o zaman üç tane üç var. Öyle diyebilirim. üç kez basılmış. Şimdi bunun anlamı şu. Ben şimdi buradan iki tane doğum tarihi yazacağım ve farkı, yani iki tane doğum tarihinin farkı, yani e, şöyle düşün, A, B, C istiyorsanız göstereyim bunu. Eksi işte E, F, G, H, bunun sonucu üç olacak. Şimdi bunu oluşturalım. Hangileri vardır? Hangi sayılar var? Bakın bin, bir defa bin, dokuz yüz. Evet bunlar gitti bakın. bir ile dokuzu kullandım. üç tane zaten üç. E, otuz altı olsa evet bakın ne oluyor? otuz üç oluyor. Bakın çıkarttığım zaman ne geliyor? üç geliyor. İşte iki tane doğum tarihi bunlar. Hangisi? Ne diyor? Hangisini vermiş şıklarda? Hangisi olabilir diyor. Ya bin dokuz yüz otuz altı ya bin dokuz yüz otuz üç olacak. Yani cevaplarda ne var? Bursa var. bin dokuz yüz otuz altı olmuş oluyor. Olay bu şekilde. Demek ki sorunun uzun olması zor olduğu anlamına gelmiyor. Bakın girdiğiniz sınavlarda bu tarz böyle uzun şeyler, sorular görebilirsiniz. Hangi illa yaşlı olacak diye bir olay yok. Soruyu okuyun ve anlayın. Zaten çözümünü yapmanız kolay olacaktır gençler. Tamam. Evet artık ikinci testimiz de bitti. Üçüncü testimize geçebiliriz.